Dört Mevsim Tarot'tan herkese merhabalar. Geldik Oğlak Burcu'na, Oğlaklar ve yükselen Oğlaklar. Ne çıkacak inanın bilmiyorum Oğlaklar için. Çok kontrolcüdürler aslında. Her şey onların istediği gibi olsun isterler. Bir taraftan da kariyerler onlar için çok önemlidir. Oğlak Burcu ile sevgili olmak biraz zor olabilir. Eş olarak da çok zor olabilir. Burada belki sevilmediğinizi ya da biraz daha ilgiye ihtiyacınız olduğunu düşünebilirsiniz ama Oğlaklar sadıktır. Oğlaklar gerçekten bakıldığı zaman sevgiyi bilen insanlardır ama işte şu kariyerleri yok mu? Şu hedefledikleri şeyler, biraz daha paraya odaklı, biraz daha kariyere odaklı olmaları biraz onlarda böyle sanki olumsuz bir hava yaratabilir ama ben ümitliyim ya. Gerçekten <laughs> umutluyum, ümitliyim oğlaklardan. Bakalım oğlakların ilişkilerinde şu anda neler var, neler yok. Hemen onlara bir bakacağız. Bir kere şu ara şunu söyleyebilirim. Her ne kadar böyle hani dedik ya kariyerlerine çok odaklıdırlar diye ama vallahi kartlar öyle söylemiyor. Bütün kartlar aşk üzerine çıktı ve çok güzel aslında. Şöyle söyleyebilirim sizlere. Bu ara duygularını çok daha yoğun yaşamaya başlamışlar. Artık böyle her şey istedikleri gibi herkese, karşısındaki insanlara da aynı olabilecek kadar da güçlü bir durumdalar. Ve aynı zamanda şunu da söyleyebilirim. Net bir karar verecekler duygu anlamında. Çünkü ondan sonraki süreçte artık istiyorlar ki mutlu bir evlilikleri olsun. Hayatlarındaki giren insanı da mutlu edebilsinler. Bakın bu çok önemli. Oğlaklar normalde bunu yapmaz ama şu an yakaladıysanız <laughs> oğlağı kesinlikle kıymetinizi bilin. Şu an en doğru zamandasınız. Eğer oğlak bir sevgiliniz varsa şu an size belki de güzel bir haberle gelecek, bir mesajla gelecek, belki de sevdiğini söyleyerek gelecek. Eğer oğlaksak da inanın bana şu ana kadar aradığınız aşk, evet şu an doğru bir yerdesiniz. Artık sizin için de gerçekten hayatınızın en güzel aşk dolu dönemini yaşamaya başlayacağınız bir zaman. Şu an her şey yolunda gidiyor, güzel gidiyor. Çünkü böyle karşılıklı seviyoruz, seviliyoruz, duygular yoğun. Bir taraftan artık aşkı göstermek istiyoruz. Buna da ihtiyacımız var aslında. Tamam, kariyer çok önemli, para çok önemli, iş çok önemli ama aşk gerçekten artık onların da istediği bir şey. Ve şu anda hayatlarında aşkı yaşayabilecekleri, en yoğun yaşayabilecekleri dönem içerisindeler. Ve umarım da hep böyle devam edecektir. Şu an ilişkileriniz de güzel gidiyor. Aldatma yok, sadakatle ilgili bir problem yok. Onları söyleyebilirim. Ve eğer şu anda ayrıysanız, ayrı olduğunuz kişiden bir özlem mesajı alacağınız bir dönem içerisinde olacaksınız. Veya şu anda ilişkileri ciddi boyutta olanlar için de bir evlenme teklifinin gelebileceği ve dışarıdaki insanların da aslında onayladığı bir ilişki içerisindesiniz. Ama eminim ki şunu da diyorsunuz, ya önemli olan benim duygularım değil mi? Haklısınız ama emin olun ki siz de şu an gerçekten aradığınız aşkı bulmuş durumdasınız. Hakkınızda hayırlısı olsun. İnşallah daha böyle güzelliklerle dolu bir zaman içerisinde evliliğinizle, aşkınızla daha da mutlu olursunuz. Tabii ki kariyeri de dediğim gibi unutmayalım. Ona da ihtiyacımız var ama bence şu anda kalbinizin ekmeğini yemeye başlamışsınız. Sevgiyle kalın.